Merhaba sevgili danışanlarım ve takipçilerim. Sizin de bildiğiniz gibi tam 5 ay önce kendi saç dökülme tipime uygun olarak DHI Safir tekniği ile 3960 greft saç nakli operasyonum gerçekleştirildi. Peki 5 aylık süreçte neler yaşadım? Nasıl bir ilerleme kaydettik? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Sürecin yaklaşık %50-60'lık gelişim kısmını şu an itibariyle geride bıraktık. Hala çıkmakta olan saçlarım mevcut ve bunlar birinci yıla kadar çıkmaya devam edecekler. İşlem sırasında yapılan anestezi uygulamaları nedeniyle işlem sonrasında uyuşukluk beklediğimiz bir süreç. Bu süreç kişinin vücut yapısına göre değişkenlik göstermektedir. Benim sürecim ortalama 30-40 günlük sürede tamamlandı. Ama bana herhangi bir sorun yaratan bir dönem değildi. Yara iyileşme dönemi 7-10 günde tamamlanmakta. Dokunun kendini toparlama süresinde gelişim aşamasında değişkenlik gösteren alanlarda kaşıntı olmakta. Bu süreçte kısa bir sürede kendini toparladı ve bana herhangi bir sorun oluşturmadı. Oldukça rahattım. 11. günden sonra donör bölgemi tıraş makinesi ile kısa kestirebildim. Ekim yapılan alanlar ise makas ile düzeltme, kısaltma işlemi yapıldı. Saçıma artık rahatça şekil verebiliyorum. Eski saçlarınıza kavuşmak için artık beklemenize gerek yok. Gelişen teknolojiler ve kliniğimizin tecrübesiyle siz de benim gibi eski saçlarınıza kavuşabilirsiniz.